34 olur da 17'ye girsem. 17'ye girsem var ya koyacağız parayı. Ne var abi? 1000 burada var. 1000 üstünde var. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. 180 bin lira para vardı. İşte böyle bir ibne ya. Böyle bir ibne. Hadi abi 17, 17, 17, 17, 17. Neyse ya. Neyse 14 bekleniyor mu? 14 bekleniyor mu? Çok sağlam giriyorum abi. 14 gelirse koyarız ama. 14 gelirse 14, 17. Çok manyak para var. Hadi lan. Ya amına kodumun çocukları ya. Ananızı sikeyim sizin. Tüh. En favoriyi kaçırdık. Ananı sikeyim. En favoriyi kaçırdık. Şimdi öyle şöyle bir olay geliyor. Gelirse mükemmel para gelir. Ne var üstünde? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gelirse çıkarım direkt. Aa, benim bu 32'den çektiğim nedir ya?
Dönmemiz gerekiyor. Bir atışla. 23 70k. En kötü 150'de kaçarım. Beyler geldi geldi, yoksa zor. Patladık amına koyayım ya. Çok güvendim ya. Bizi 17 gelmemesi patlattı. Çok güvendim abi. En aza girdi ya. En aza giriyor. Orospu çocuğu en aza giriyor. Devam. Ne var? 1 2 3. Hadi lan. 24'te. 24'te amını siktiğim 24'te. Orospu çocuğu 24'ten çıkarttılar ya. Devam. Şunu da abi 8'i de arttıralım ki.
Döneceğiz beyler. Şu atışlardan birisi gelsin. Şurası. Döneceğiz. 1, 2, 3, 4.
Sen bu herifin kim olduğunu biliyor musun? Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
24. Amına koyarım oğlum. Ben biliyordum ya getireceğim.
Bu kadar basit lan. İşte bu ya. Lan stres yaptırdı sabahtan beri ya. Çok iyi döndüm beyler. Vallahi var ya, vazgeçmedim, döndüm. Amına koyayım.